Bu haftanın en çok yükselmiş hisselerine bir göz atacağız. Yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet, hisselerimiz karşımızda haftalık yükseliş sırasına göre dizdik arkadaşlar. Şimdi Burçelik Vana ve Burçelik hisseleri en başta gelmekte. Biz biraz önce incelediğimiz videoda e, demir çelik sektörüne ait analiz videomuzda bu iki hisseye değindik. Uzun uzun konuştuk. Şimdi tekrar bir şeyler söylemek istemiyorum ama e, hissemizin arkadaşlar e, kap haberlerine bakmadım fakat e, bu kadar hızlı e, yükselmelerini gerektirecek bir sebep de e, şu an görmüyorum. Bilançoları da iyi olmayan hisseler ve üstelik yirmi iki nokta seksen beş gibi bir P D bölü D D değerine sahip Burçelik Vana hissesinin bu kadar kısa sürede bu kadar yükselmesi çok mantıklı değil arkadaşlar. yüzde kırk altı yükselmiş. Daha da yükselmeye devam edebilir mi? Devam edebilir. Ama e, hani bu yükselişin sebebinden bir tanesi şu olabilir. Hissemiz çok şahane bir bilanço açıklayacaktır ve bu bilanço e, daha önce piyasaya sızmıştır arkadaşlar. E, bundan dolayı da bazı fon kuruluşları da hissemizi yukarıya çekiyor olabilir veyahut patron da yukarıya götürüyor olabilir. E, ama hissemizin bilançosunun daha kötü gelme ihtimali de var. E, hisseye bu saatten sonra giriş yapmak da zaten mantıklı değil arkadaşlar. Burçelik'te de aynı durumlar söz konusu. Magen'e baktığımız zaman Magen yıllıkta zaten yüzde iki yüz altmış dokuz yükselmiş, aylıkta yüzde otuz bir, haftalıkta yüzde yirmi altı yükselişi var. Şimdi bu hisse bu kadar çok yükseldi diye hani hisseye giriş yapmamakta fayda var arkadaşlar. Tamam, hissemiz zaten yükselişine iki bin yirmi beş Ocak ayından itibaren başlamış. Aradaki bazı düzeltmelerle birlikte yukarıya doğru gitmeye devam etmiş. Hani son günlerde, son özellikle iki hafta içerisinde hacimli bir yükselişi var hissemizin. Ne kadarlık bir hacim? on beş günde yüzde kırk ikilik bir hacim var arkadaşlar. Ee, buralarda bu hisseye girmeyi ben mantıklı görmüyorum. Ee, Magen'in bilançosu gelmiş mi? Yine de bir bakalım. Magen'in bilançosu gelmemiş arkadaşlar. Son bilançoda da karını çok ciddi düşürmüş durumda. Ee, hem çeyrekte hem de yıllıkta aslında e, çok mantıklı bir hisse olarak görünmüyor bu hissemiz. Bakalım nasıl bir bilanço e, gelecek karşımıza. Cem Zeytin'e geldik. Cem Zeytin'de e, yıllıkta yüzde dört yüz kırk iki oranında yükselmiş. Arkadaşlar yüzde dört yüz kırk iki Yani elbette son olmayabilir ama bunu da artık bir yolun sonu kabul etmekte fayda var. Nihayetinde e, bayağı bir hissemiz yükselmiş. E, son derece risk teşkil eden bir hisse haline gelmiş. Şurada görüyorsunuz haftalarca, aylarca belli bir kanal yapısı arasında iki tane mavi çizgi arasında hareket ederken son dönemde motoru e, gazı veriyor ve son sürat ilerliyor. E, son iki gün muhtemelen tavan kapatmış. Şu an elli dört T L'de, belki altmış dörde, belki yüz dörde çıkacak ama bizim için hani portföyümüzde yoksa makul bir hisse e, değil. İmaj makinede ne yapmış? Çok yükselmiş. İmaj makinede son dönemde zarar açıklayan bir hisse. E, ona rağmen ne yapmış arkadaşlar? Yükselmiş. Şimdi hisseleri tahtacıları alıp götürüyorlar. Tahtacıların hisseyi götürüyor olması hisseleri cazip kılmamalı arkadaşlar. E, aksine son derece riskli kılmalı. Tamam, bu hisse grafiksel manada e, ayın yirmi dördünde bir al sinyali vermiş olabilir. O zaman bu hisseye girecekseniz ayın yirmi dördünde girmeniz gerekiyormuş. Çünkü al sinyalini o tarihte vermiş. Bu saatten sonra bu hisseye giriş yapmak da mantıklı değil arkadaşlar. E, dengede de ne var? Bir denge var mı? Bakıyoruz şöyle. Dengenin gidebilecek yolu var arkadaşlar. Ama yani şöyle bir durumda söz konusu. Hisseler e, nihayetinde böyle bir yükselişi e, iki gün sürdürebilir, beş gün sürdürebilir, yirmi günde sürdürebilir. E, o yüzden bizim bu tarz hisselerde e, yapabileceğimiz şey şu. Yani biz bu hisseyi seviyorsak, beğeniyorsak, takip ediyorsak, iş anlaşmalarını, kap haberlerini takip ediyorsak, o zaman girmek de istiyorsak al sinyali oluştuğu zaman girmeyi düşüneceğiz arkadaşlar. Bu hissemizde de al sinyali ayın yirmi üçünde oluşmuş. Siz yirmi üçünde girmediyseniz bugünlerde giriş yapmak yine son derece tehlikeli olabilir. Hissemiz her ne kadar yukarıya belki de birkaç gün tavan tavan gidebilecek olsa da şu anda risk teşkil ediyor arkadaşlar. Şimdi Oncosem'e geldik. Oncosem Onkolojik Sistemler hissesinin F K değeri dört yüz kırk bir. P D bölü D D değeri de on beş. Biz bu hissemizle alakalı son analizlerimizde demiştik ki e, bu hisse riskli bir hisse arkadaşlar demiştik. Biz dedikten sonra da bu hisse yükselmeye devam etti arkadaşlar. Yani bu hisse o kadar F K değerine rağmen, o kadar P D bölü D D pahalılığına rağmen yükseliyorsa yapacak bir şey yok. Yani hocam sen bu hisseye riskli dedin ama hisse yükseldi. Elbette yükselebilir çünkü çok e, Bu hisse için konuşmuyorum kesinlikle. Genel bir şey söyleyeceğim. Çok dandik bir borsa ortamındayız. Çok e, değişik, çok beklenmedik hisseler yukarıya gidebiliyor. Nasıl gidiyorlar? Tahtacısı gelip götürüyor. Ama işte bu tahtacısının gelip götürülmesi yani çok mantıklı bir hareket değil arkadaşlar. E, olmaması gereken şeyler oluyor. E, canlar da yanabiliyor. Canlar nasıl yanıyor hocam? Hisse yukarıya gidiyor. Arkadaşlar bu kadar hisse yukarıya gidiyor. Tamam, daha da gidebilir. Ama işte sen gelip burada iki yüz on beş T L'den hisseye giriş yapıyorsun. Belki de hisse iki yüz on beşten aşağıya taban taban salacak. Yani tahtacısı toplu halde bir satış emri girdiği zaman e, her gün sabah tabanla uyanma gibi bir riskin de var. Hani bunda bahsetmiyorum ama bir vişne madene geldiğimiz zaman e, mesela ona benzer hisseler çok hızlı yükseliyorlar ama düşüşü de çok hızlı olabiliyor ve düşerken ciddi canlar yanabiliyor bu tarz spekülatif hisselerde. Dedik, e, diğerlerine çok fazla bakmayalım arkadaşlar. E, mesela burada Alcatel falan var. Alcatel yeni bir e, ne yapmış? Güzel bir kap haberi atmış. E, o haberle de yukarıya doğru e, güzel yükselmiş. Haftada yüzde on beş yapmış. Yapabilir mi? Yapabilir. Hakkı mı? Hakkı. Ama hakkı olmadan yükselenler de var. E, bunları izah etmeye çalıştık sizlere. E, kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aboneyseniz de katıl tarafını inceleyebilirsiniz. Orada üyelere özel videolar bölümü bulunmakta. Oraya geldiğiniz takdirde en cazip finansal verilere e, sahip, en cazip de grafiğe sahip olan hisseleri biz orada sizler için analiz ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada Telegram hesabı olanlar da Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler arkadaşlar. Bu arada yorumlara bir teşekkürler yazmak çok zor olmamalı. Sizin yorumlara teşekkürler yazmanız arkadaşlar bizim kanalımızın etkileşimini artıran bir özellik. Daha fazla kişiye videomuzu ulaşması açısından önemli. Bundan dolayı yorumlarınızla bekliyoruz. Hoşça kalın.